Hayat ve Eğitim kanalından herkese merhabalar. Dizi ve filmlerde oyunculuk yapan müzisyen Fatih Göksel Aydoğduoğlu, sosyal medya üzerinden pedofili içerikli paylaşımlar ve çocuklara yönelik istismar içerikli yazışmalar yapınca Twitter'a yakalandı. Gözaltına alınan oyuncunun bilgisayar ve cep telefonundan iğrenç şeyler çıktı. Daha önce de Beyoğlu'nda polis kontrolü sırasında başkomiser kimliğiyle yakalanan dizi ve film oyuncusu Fatih Göksel Aydoğduoğlu, çocuk istismarcısı bir sapık çıktı. Aydoğduoğlu, Twitter tarafından yaptığı çocuk cinselliğiyle ilgili gizli yazışmaları tespit edilerek ifşa edildi. Polis sapık oyuncuyu gözaltına aldı. Sosyal medya platformu Twitter bir takım hesaplardan pedofili içerikli paylaşımlar ve çocuklara yönelik istismar içerikli yazışmalar yapıldığını tespit etti. Twitter bu durumu Bilişim Dairesi Başkanlığı'na ihbar edince söz konusu hesaplar incelemeye alındı. Hesapların dizi ve filmlerde oyunculuk yapan müzisyen Fatih Göksel Aydoğduoğlu'na ait olduğu ortaya çıktı. Gözaltına alınan oyuncunun bilgisayarından ve cep telefonunda yapılan incelemelerde çocuklara ait birçok müstehcen içerik ele geçirildi. Aydoğduoğlu'nun küçük yaştaki erkek ve kız çocuklarına cinsel içerikli mesajlar attığı da belirlendi. Videoları ABD'de telefonuna yüklediğini iddia eden oyuncu, çıkarıldığı hakimlik tarafından tutuklanarak cezaevine gönderildi. Oyuncu Aydoğduoğlu daha önce de Beyoğlu'nda polis kontrolü sırasında sahte polis kimliğiyle yakalanmış, kimliği kendisinin tasarladığını itiraf edince hakkında 5 yıla kadar hapis sistemiyle dava açılmıştı. Emniyette ifade veren şüpheli söz konusu hesapların kendisine ait olduğunu, 2014 ila 2016 yılları arasında yaptığını, paylaşımların sadece eğlence amacıyla yaptığını ileri süren Aydoğduoğlu, 18 yaşından küçüklerle ilgili ilgi duymadığını, yetişkin kadın ve erkeklerden hoşlandığını, suç işlemediğini anlattı. İfadesinin ardından savcılığa sevk edilen şüpheli, burada verdiği ifadesinin ardından nöbetçi sulh ceza hakimliğine sevk edildi. Fatih Göksel Aydoğduoğlu çıkarıldığı hakimlik tarafından tutuklandı ve cezaevine gönderildi. Olayla ilgili İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın soruşturması devam ediyor. Sevgili izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.